Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. The Crew oynuyoruz ve yanımda Tansel var. Tansel'cim hoş geldin.
Hoş bulduk Selim abi, merhabalar.
Merhaba Tansel. Seninle birlikte yine ateşli bir yarışa giriyoruz abi.
Evet abi, ateşli bir yarışa giriyoruz. Sen de bu arada arabanın tipini biraz değiştirmişsin. Ateşli ateşli bir şeyler yapmışsın.
Aynen abi, ben alevli malevli bir şeyler ekledim. Dur bakalım.
Aynen öyle.
Evet, şuradan gireceğiz. Bu arada diğer araçların seviyeleri bizden yüksek.
Evet abi, ben de şimdi fark ettim. 270'lerde geziyoruz biz. Adamlar 340 falan.
<laughs> Aynen ya.
Ne yapacağız bilmiyorum.
Evet, şöyle bir içeriden gireceğim ben kardeşim ve birinci oldum Tansel.
Burada bir kaza oldu ki.
Önemli olan şoför kardeşim, seviye değil.
<laughs> Haydi bakalım abi inşallah.
Görüyorsun abi.
Bu arada
Birinciliği kaptım şu an Tansel.
önden gidiyorsun abi, helal olsun.
Aynen. Yapıştırdım ben kardeşim.
Ben de sondan birinciyim, bakalım ne olacak.
Evet, 269 level'la 300'lük araçları alırsam çok iyi bir <laughs> skor elde edebilirim.
100 değil, 340 abi. En dandi 330.
Aynen 340. Evet.
Öyle düşün yani.
Biraz sıkıntı. Evet, şöyle bir kaput kamerasından olaya gireceğim. Ben öndeki motoru attım abi. Motor havalandırması vardı biliyorsun.
Ha.
Onu ben ayarladım abi.
Değiştirdin mi onu?
Aynen abi, değiştirdim.
O biraz zorluk oluyor muydu abi kokpitten kullanırken?
Yok, zorluk olmuyordu aslında ama biraz farklılık olması açısından kaputta biraz değişikliğe gittim abi.
Hmm.
Yalnız abi bir dakika dur. Çok fena zorluyorlar beni. Yapıştır.
Şu an zaten herkes birbirine çok yakın abi. Yani
Aynen, bayağı bir yakın. Fark da atamıyorum çünkü level'ım düşük.
birinci ile altıncı arasında azıcık bir fark var.
Evet, şöyle bir yardıracağım Tansel. Bakalım nasıl bir olaya gireceğiz, hep beraber göreceğiz. Yapıştır. Abi düz yolda harbiden solluyorlar ya. Bunların level'ları bayağı bir yüksek.
Abi yalnız bu yarış bayağı bir uzun bir yarış mı? Bana mı öyle geliyor?
Nasıl abi?
Yarış sanki uzun bir yarış gibi.
Yok abi. Yani uzun tabii ki, diğerlerine göre biraz uzun ama çok da fazla uzun değil.
Evet.
Abi ne iş bunlar, beni yardırıyorlar bak, görüyor musun? Vereceğim gazı.
Abi ne olmuş? 3'te 4 arası geziyorsun.
Aynen.
Şimdi üçüncüsün. Zaten diyor ki ilk 3'te bitir yeter diyor.
Evet abi. İlk üçte bitirebilir miyiz? Yalnız üçüncülük bizi kesmez ya.
Evet, biz üstlere oynamamız lazım.
Bizim birinci olmamız lazım.
Ben de şu an 6.yım. Fark biraz açıldı.
Hop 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 hop. Şöyle bir aynen drift'i çakalım abi. Evet, dördüncüyüm Tansel. Düz yolda geçmek tabii ki imkansız.
Evet, çünkü araç level'ları, evet, yetişemiyoruz abi adamlara.
Level'larımız bayağı bir düşük. Aynen.
Fark açıldığı anda iş gitti. Bu arada herif pick-up'la
Artık dönüşlerde abi koşturacağız. Hop.
Şöyle bir gireceğim.
Oo, çok fena bir kaza yaptım.
Evet.
Hemen şöyle. Ah, sonuncu oldum. Neyse, tek ümidimiz Selim abi. Hadi abi. <laughs> Yardır.
<laughs> Umudumuz Selim dede. Hadi bakalım.
Umudumuz Selim. <laughs>
Şöyle bir dönelim abi. Evet. Çaktım abi nitroyu şu an. Yok be abi, uzun yolda bunları geçmek harbiden iş yani. Bu arada sağımdan biri geçecek. Evet, son anda be. Yol vermeyecektim ama. Tansel, sende durumlar nasıl?
Yok abi, yapacak bir şey yok. Ben sonuncuyum abi.
Evet, ben de senin yanındayım şu an Tansel.
O zaman birbirimize kapışalım abi en kötü.
<laughs> Yok ya, düz yolda geçemiyoruz bunları. Dönüşte abi ustalığımızı göstereceğiz. Çünkü dönüşte yavaşlıyorlar.
<laughs> İnşallah abi. Şu,
Biz dönüşte güzel dönersek muhtemelen aynen birinciliğe otururuz.
değil mi değil mi? Fark kapatıyoruz hafiften de.
Evet, şu ara iki tanesini kapacağım. Ve beşinciliğe yükseleceğim.
Pistin biraz daha böyle
Aynen. Virajlar bizim yardımcımız abi.
virajlı olması lazım.
Aynen, şöyle bir dönelim.
Aynen öyle.
Gerçi yardımcımız diyoruz ama dönmek de bir mesele yani.
Aynen, o da çok kolay değil yani.
Evet. Özellikle muscle car kullanıyorum ben.
Onun kontrolü daha kötü abi. Yani kötü derken yol tutuşu az.
Aynen. Aynen.
Bildiğiniz az yani.
Hop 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 hop. Evet, şöyle bir döneceğim.
Orada bayağı keskin bir viraj var abi ya.
Evet. Ben şöyle öndekine doğru yardırıyorum Tansel. Bu arada 10. checkpoint'i geçmişiz.
Üçte biri bitti yarışın.
Aynen.
Yaklaşık 5 dakikada bir yol. 5 dakikada bir zaman sürdü.
Hop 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 hop. Şöyle bir döneceğim. İşte bu. Ver gazı, ver gazı abi. Öndekini almam lazım. Tansel, sende durumlar ne?
Hadi abi hadi.
8.sin. Çok iyi gidiyorsun Tansel. Yardır.
<laughs> Teşekkür ederim abi, sağ ol.
<laughs> 7.yi geçersen artık of lan ne uçtum be. Şöyle döneceğim abi. Aradan checkpoint'i de kaçırmamam lazım.
Hadi abi hadi abi. Üçüncü yol yeter abi hadi. Oo, ne uçtuk.
Aynen şu. Evet evet, değil mi? Gördün değil mi? Çok deli bir uçuş vardı abi orada.
Aynen aynen.
Evet, şöyle bir döneceğim abi. Yalnız biz hala 5.yiz ya. Ne iş?
Vallahi fazla viraj yok abi, ne yapalım, kol bozuk.
<laughs> İleride çok deli bir viraj var. Yalnız içeriden dönmeni tavsiye ederim.
Oo, gördüm.
Bu arada şöyle uçacağım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Çok deli bir şekilde uçtum abi. Şuradan kurtulmam lazım.
Oo, yine bir uçuş var abi. Oo, güzel. De yetişemiyorum.
Abi biz birinciliğe oynayalım diyoruz ama elemanlar çatır çatır geçiyorlar. Yapıştır.
<laughs> Yok abi, arabaların güçleri yetmiyor ya bizimkilerin.
Evet, bir de hard'da oynuyoruz. İşin garip tarafı.
Sıkıntı abi.
Yok abi, ben yine de üçüncülüğü alacağım bak.
Dümdüz bir yol var.
Tansel.
İnanıyoruz abi, hadi inşallah.
Umudumuz Selim dedi abi.
Umudumuz ve temsilcimiz.
<laughs> Çete temsilcimiz.
<laughs> Çete temsilcisi, The Crew temsilcimiz.
Hop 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 hop. Geçtik mi? Evet, tamam. Checkpoint'i aldım, çok güzel.
Hop, viraja bak. Checkpoint'te de öyle güzel yerlere koymuşlar ki.
Tam yerinde zaten abi.
Sevgili yapımcılar.
Yani kaçırman an meselesi.
Aynen öyle. Tam böyle şuradan fırtayım gideyim diyorsun abi kestirmeden. Yok.
Kaçırdığın anda da bittin yani. Yarışı kapat git.
Aynen öyle. Checkpoint gittiği anda gitti abi. Yapacak hiçbir şey yok yani.
Evet, şöyle bir girdim abicim. Elemanları alabilecek miyiz abi? Bilmiyorum. Uzun yolda biraz sıkıntı. İleride çok keskin bir dönüş var Tansel, dikkat et.
Geliyorum abi. Gördüm o dönüşü.
Hop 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 hop. Şöyle gireceğim. Checkpoint'i kaptım abi. Evet. Yalnız bayağı bir zigzag çizdik. Evet.
Sana yetiştim abi galiba.
Evet, bana yetiştiysen sıkıntı yok Tansel. <laughs> Ben de yedinciyim abi.
<laughs> Çok güzel abi.
Evet, şöyle bir yapıştıracağım. Biz yalnız level atlamak için araçları şey yapmamız lazım. Modifiye etmemiz lazım. Onun için de para lazım.
Bizim paralar suyunu çekti abi. Biz farklı farklı arabaları takipçilere göstereceğiz diye.
Aynen. Yani tek bir araç üzerinden gitmedik.
Modifiyeye para kalmadı.
Şöyle bir gireceğim. Evet abi, çok güzel döndüm be. Evet, harika döndüm abi.
Hadi abi, hadi yetiş. Yetiş abi, gözünü seveyim. Şu heriflere yetiş.
Yani benim aracım bir 300 level olsaydı ben gösterirdim abi bunları da.
Üçüncülüğe doğru yavaştan gidelim. <laughs>
300 level değil işte. Dua etsinler.
Aynen.
Evet, şöyle bir döneceğim.
60 level fark var ya.
Aynen ya.
60 değil, ne kadar var? 60-60 gerçi, evet.
Abi bendeki daha fazla ya elemanla, yani en öndeki 343'lükle daha fazla bir şey var.
Bayağı bir fark var.
70 level'a yakın yani.
Aynen öyle. Biz de gariban gariban yetişmeye çalışıyoruz.
Şuradan bir döneceğim.
Hadi abi, hadi abi, geç onu.
Şöyle bir aynen alacağım bunu Tansel.
Hadi abi.
Çekil taklacı. Evet. Oo lan, çok pis girdik ya. Evet, şöyle bir yapalım. Evet, Allah'tan güzel drift atıyoruz ve taklaya geldi abi adam.
Geldi mi?
Aynen, taklaya getirdim ona.
İyi abi, güzel.
Şöyle soldan gireceğim abi.
Gördüm herifi.
Çok keskin bir dönüş var Tansel, dikkat et.
Of, viraja bak.
Neyse, daha bayağı bir checkpoint'imiz var ya.
Daha bayağı yol var. Dur abi, o herifi ben de geçeceğim inşallah.
Beraber 6 ve 7. sıralara oturalım.
<laughs> Aynen. Oo, çok fena uçtuk.
Uf.
Evet arkadaşlar.
Buraları güzel yapmışlar abi ya.
Gayet güzel olmuş. Evet, ilerliyoruz bakalım abi.
De hep düz yol olduğu için farkı kapatamıyoruz abi ya.
Ben 6. sen 8. Evet, biraz düz yol ya. Yani
130 metre vardı herifle aramda fark. Şimdi 300 metreye çıktı bir anda. Seni muhtemelen o biraz daha indirecek hatta.
tam dibimde Tansel zaten. Beni zorluyor şu an.
Allah'tan viraj var da.
Aynen, ben de virajları güzel alıyorum şimdi yani.
Değil mi?
Aynen.
<laughs> Eski rallicilerden <laughs> Selim.
<laughs> Kim kaldı be Tansel? <laughs> Evet, hop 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 hop.
<laughs>
Lan bak, virajları güzel alıyoruz dedik, taklaya geldik.
Değil mi abi?
Nazar değdi Tansel.
<laughs> Nazar değdi. Geliyorum abi, arkandayım.
Ya aslında biz sonuncuyuz. Çekelim sağ abi, bir piknik yapalım ya biz.
Değil mi?
<laughs> Biz bu araçlarla yarışamayacağız abi. Biz bunlarla ancak çarpışan araba oynarız yani.
<laughs>
Evet abi, şöyle ilerliyorum bakalım. Neyse ya, biz gönüllerin birincisiyiz kardeşim diyerek olayımızı kapatalım yani.
Hemen arkandayım abi. Bir de <laughs> hem bizim arabalar şey abi, düşük level.
Ya, aynen. Yalnız onca yarış biz birinci olduk yani.
Kollar bozuk.
Sıkıntı yok. Bir tanesinde de geriden gidelim.
Değil mi? Bir kere de sonuncu olalım ya.
Evet arkadaşlar, sonuncu olunca nasıl olunuyormuş? Böyle oluyorsunuz. Yani onu göstermek için.
O hissi de bir... <laughs>
<laughs> Onu göstermek için çekiyoruz böyle, değil mi Tansel?
Aynen aynen. Oyunla ilgili her şeyi gösteriyoruz abi zaten. Bunu da göstermezsek olmaz yani.
<laughs> Aynen. Oo Tansel, sen dibimdesin.
Az daha checkpoint'i kaçırıyordum ben yalnız.
Aynen, çok fena girdin ya. Evet, şöyle bir devam edelim.
Selim abi onu arkadan bir çarpsan şöyle o herife.
20 yapıştıracağım abi. Dönüşte alacağım onu.
Biz de bir geçsek onu rahat rahat.
Evet abi, ben onu yine bir çevireyim ya. Onu bir taklaya getireyim kardeşim.
Hadi abi inşallah arkandayım.
Evet, şöyle bir döneceğiz.
Abi düz yolda ne basıyor adamlar ya?
Abi öküz gibi basıyorlar ya, yemin ediyorum.
Uuu dur sana çarpacağım.
Tansel sakın.
Benim araba laglı zaten gördüğün gibi abi.
Aynen ya. Sanki lagla birlikte modifiye etmişsin aracı yani.
Ben de lag sorunu olduğu için.
Öyle laglı yani.
<laughs> Uuu çarp.
Modifiye laglı.
Aynen öyle. Hiç kullanılmıyor ya.
Evet, bu arada arkadaşlar Tansel'in sorunu, gerçi Tansel'in değil oyunun sorunu devam ediyor.
Evet. <laughs>
Biraz bayağı bir maalesef Tansel şu an lag'dan zor bela oynuyor.
Evet. O yüzden de videoyu çekemiyorum.
O yüzden
Bazı arkadaşlar soruyorlar abi sen niye çekmiyorsun diye. Bu yüzden çekmiyoruz.
aynen.
Aslında Tansel'in interneti benimkinden çok çok daha iyi ama lag onda var, bende bir şey yok.
Evet, bir türlü çözemedik onu. Oyuna bir sürü patch geldi, yine çözemedik.
Evet. Eğer düzelirse ara ara devam edeceğiz zaten.
Aynen öyle. Düzelmezse de ben böyle misafir olarak geleceğim abi.
Aynen. Evet Tansel'cim, şu an 22. checkpoint'teyiz.
Evet abi.
Ve öndeki adamlar atını aldı, Üsküdar'ı geçti abi.
Kesinlikle. Biz de arkalardayız. Olsun ya, en azından böyle çevreyi gezmiş oluyoruz.
Aynen.
<laughs> Rahat rahat, fazla böyle kendimizi kaptırmadan araba kullanıyoruz en azından.
Evet, şöyle bir yardıralım. Aynen ya.
De abi adamın arabası harbiden düz yolda bizi epey zorda bırakıyor yani.
Aynen ya. Dönüşlerde yakalıyoruz ama işte çok fazla
Yaklaşıyoruz, dönüşler de yok. Tam böyle istediğimiz gibi olmuyor.
bu. Aynen. Şöyle bir yardır kardeşim.
Son 10 checkpoint falan kaldı. Bayağı uzun bir yarış.
Aynen. Evet, bayağı bir uzun yarış ya. Şöyle bir...
Ya bu uzun yarışlar aslında çok güzel bir şey abi. Yani her oyunda böyle şeyler yok biliyorsun ki The Crew'de 1 saatlik 2 saatlik yarışlar da var.
Aynen Tansel. Yani özellikle başka oyunlarda ben çok fazla görmedim.
Kesinlikle çok çok az yani.
Ya genelde böyle 5 dakikalık 10 dakikalık yarışlar oluyor ama 1 saatlik 2 saatlik yarışlar harbiden çok daha keyifli geçer.
Evet. Farklı bir deneyim yani, gerçekten farklı bir deneyim.
Özellikle aynen. Özellikle böyle 5-6 arkadaş toplanacaksın Tansel'cim.
Böyle yarışın ortasında ooo
Değil mi? 2 saatlik yarışa bir gireceksin abi.
inanılmaz olur abi.
Yani muhteşem olurdu.
Şey yapma şansın da yok bir daha abi. Hani böyle yarışın ortasında böyle bir kaza yaptın, hadi yeniden başlatayım bir daha dediğim şansın yok yani.
Aynen.
Yeniden başlatayım dediğin anda bir yarım saatin gidecek. Bir saat boyunca pür dikkat oynaman lazım. O da hakikaten farklı bir şey katıyor yani, tat katıyor.
Kesinlikle. Evet abi. Bu arada 28. checkpoint'teyiz ve elemanları anladığım kadarıyla geçemeyeceğiz abi.
Evet. Bu sefer onlar bizi taklaya getirdi abi. Ama biz rövanşı alırız bir ara.
Rövanşı alırız. Şöyle yaparız. Araçları yenileriz, tamam mı? Tansel, biraz bölüm açmamız lazım.
Aynen öyle.
Çünkü senin de dediğin gibi bu oyunda araç satmak yok. Yani normalde biz arkadaşlara gösterdiğimiz araçları satıp Kendi araçlarımızı yenileyebilirdik. Ancak öyle bir durum yok maalesef. Ve araçlar da çok pahalı.
Çünkü evet, çünkü şöyle bir şey yapıyorlar. Ubisoft maalesef gerçek parayla burada araç satıyor. O yüzden araç satma olayını koymamışlar.
Kesinlikle o konuda Ubisoft'u kınıyorum abi. Yani sonuçta bu oyun paralı bir oyun.
Evet abi, çok büyük adilik yani. Evet, bu oyunu para verip alıyoruz.
Bu
Bir de oyun içindeki şeye ben niye para vereyim? Tamam hadi oyun içindekine de para vereyim de sırf millet gerçek para versin diye eski arabaları satma olayı yok abi.
aynen satma olayı yok.
Ve para kazanmak zor, sen de biliyorsun.
Aynen para kazanmak zor. Bir de yeni aracı almak için gerçekten çok para vermeniz gerekiyor. Yani oyun içi parası da çok yüksek.
Evet abi.
Böylelikle ne oluyor abi? O zaman öteki olayı cazip kılıyor yani. Gerçek parayla almayı.
Aynen öyle. Gerçek parayı ver diyor. Boş ver diyor.
Ben almam abi. İmkansız yani.
Yok ben de ama kesinlikle.
Yani çünkü bu oyun 100 küsür lira fiyatıyla bildiğin paralı bir oyun yani.
Evet abi ya bu oyuna zaten para vermişiz almışız ki az para da değil yani. Bizim ülkemiz için 100 lira ya iyi bir para abi. Yani 100 lira gerçekten yüksek bir para.
E tabii ki iyi para ya. Millet parayı kolay mı kazanıyor kardeşim?
Aynen öyle. Para öyle kolay kazanılmıyor. 100 lira çok büyük para. Hadi yurt dışında 50-60 dolar belki hani oraların geliri daha yüksek. Adamlar rahat bir şekilde alıyor. Çerez alır gibi oyunları da.
Aynen.
Türkiye'de çok kolay değil yani. 100 lira verip oyunu alıyorsun. 100 küsür lira verip oyunu alıyorsun. Bir de işte neymiş? Gerçek para ver de işte araba aç. Yani.
Aynen. Sırf onun için de normal araçların ücretleri çok pahalı.
Aynen öyle. Sırf işte gerçek parayı teşvik etmek için de dediğin gibi abi normal araç açmak çok pahalı. Yani çok uğraşman lazım ve eski araçlarını satma gibi bir olay yok. Ya bu tamamen adilik yani.
Aynen.
Bu arada yarış bitti abi.
<laughs> Çok fazla oyun hakkında konuştuk abi.
Çok fazla şey ettik, laf ettik.
<laughs> Aynen. Bizi sonuncu etti abi. Siz fazla konuşmayın diyor.
<laughs> Aynen öyle. Sen ne diyorsun dedi.
Aynen. Evet arkadaşlar, ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Ara ara oynanış videolarını sunmaya çalışacağım. Özellikle biraz beklemeniz gerekecek çünkü az önceki konuştuğumuz sebepten dolayı biraz farklı araçlar açacağız, yarışlara gireceğiz.
Evet.
Daha sonrasında da belki oynanış videoları gelir arkadaşlar. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.